Okuma güçlüğü hakkında uyguladığımız bireye özel PREP programımız hakkında kısa bir bilgilendirme. İzleyin.
Birincisi, prep bildiğiniz gibi bir okuma alıştırması değil. Daha çok bir zihin antrenmanı gibi düşünün. Yani amaç çocuğa durmadan kitap okutmak değil. Asıl hedef okumayı zorlaştıran o temel zihinsel süreçleri onarmak. Şöyle diyeyim, beynin okuma için kullandığı işletim sistemini güçlendiriyor sanki. İkincisi, bu yöntem beynin dört temel motoru dediğimiz PAS teorisine dayanıyor. Okuduğunu anlamak için bu dördünün de tıkır tıkır çalışması lazım. Neymiş bunlar? Planlama, yani okuma stratejisi kurma, dikkat, yani metine odaklanma, eş zamanlılık, kelimeleri bir bütün olarak görme ve ardıllık, bu da harfleri doğru sıraya koyma. Hani evle V arasındaki fark var ya, işte o. İşte prep bu motorlardan hangisi tekliyorsa onu hedef alıyor. Ve son olarak üçüncüsü. Prep'te uygulama çok eğlenceli ve bir transfer etkisi yaratıyor. Yani çocuğu zorla okumaya oturtmak diye bir şey yok. Aksine bir uzmanla birlikte böyle şekillerle, desenlerle, kelime oyunlarıyla çalışıyorlar. Çocuk bu zihinsel egzersizleri yaptıkça kazandığı beceriler, bakın burası önemli, otomatik olarak kitap okuma ve anlama yeteneğine dönüşüyor. Kısacası prep, okumayı bir çile olmaktan çıkarıyor ve beynin altyapısını güçlendirerek anlama becerisini kalıcı olarak geliştirmeyi hedefliyor.